Hepinize merhaba arkadaşlar. Survivor ile alakalı bana sorun dedim. Bakalım kim ne sormuş. Abi nerede tıraş oluyordunuz? Eray Borcalı sormuş. Tıraş olmuyorduk. Yani sadece Birleşme Partisi'nde biraz uçlarından aldılar. Abi cildin yanmaması için krem veriyorlar mıydı ödül harici diye sormuş Furkan Karaalp. E, biliyorsunuz devamlı güneş altında olduğumuz için tehlikeli bir durum. Arada bir nemlendirici krem sürüyorduk. Yoksa Allah korusun daha kötü durumlar olabilir. Burak sormuş. Abi en kıl olduğun yarışmacı kimdi? Ya şimdi tabii Survivor'a gidince insanlar çok zorlu şartlarda yaşıyorlar. Orada belki psikolojisi bozuluyor olabilir insanların. Hani şimdi şuna çok gıcık oluyordum, buna çok kıl oluyordum falan diye dersek olmaz. Ee, sadece anlaşamadığımız insanlar oluyordu. Ama kıl olmak deyimi e, bence olmaması lazım. Çünkü oraya giden herkesi tebrik etmek lazım. Gerçekten çok zor yarışma. İnsan temiz su olmadan yaşama ihtimali düşük. Nasıl su ihtiyacını karşıladınız? Tuzlu suyu sormuş. Senin adın tuzlu suyu mu? Zaten su yok demiyor ki kimse. Yani su olmadan yaşayamazsın. Üç gün sonra ölürsün yani. Mecbur su içmen lazım. Tabii ki su içiyorduk. Bu arada termosumda bu arkadaşlar. Su içmekten bahsederken şöyle göstereyim. Survivor'dan şöyle. Ama bakalım açıl açılmıyor. Açılıyor. Açıldı. Ay. Su var mı içinde acaba? Dur bakayım. Ay. Cana gelmiş bu cana. Bana bir şey fısıldıyor. <laughs> Efendim. Abi diyor beni diyor niye çantaya hapsettiniz diyor. Köpek. Yok ya benim çok kahrımı çekti ya. Bu benim termosum. Anı işte bunlar arkadaşlar ya. Vallahi çok güzel anı yani. Bak şu da ayakkabılarım. Survivor'da benim kahrımı çekti. Bu ayakkabılarla çok yarış kazandım. Ne? Altına bak şunun. Görüyor musun? Yanmış. Yedim ben bunları. <laughs> Ayakkabımı yedim. <laughs> Açlıktan ayakkabımı yedim. Yok ya, yandı. Devamlı suyun içinde olduğumuz için ateşte kuruturken kenara koyuyorduk böyle. Bazen böyle yanıyordu. Bu ayakkabılar da az kahrımızı çekmedi. Evet, başka sorulara... Sen bir dakika dur bakayım. Gürültü yapma lan. Mustafa Çolak sormuş arkadaşlar. Oyunları kaç saat oynuyorsunuz? Mustafa'cığım sabah dokuz buçuk gibi adadan ayrılıyorduk. Sabah işte pirinç pilavı falan istikakımızı kullanacaksak onu kullanıyorduk. Sonra röportajlarımızı yapıyorduk. Hani arada röportajlar çıkıyor ya, sabah ve akşam iki kere röportaj yapıyorduk. dokuz buçukta çıkıyorduk. Zaten bir saate yakın yol sürüyordu sürat teknesiyle. Orada biraz bekliyorduk. Gönüllüler ve ünlüler ayrı yerlerde bekliyorlardı. Her şeye hazır olduktan sonra biz yavaş yavaş çekim alanına doğru yürüyorduk. Olay orada kayda giriyorlardı zaten. Evet, hoş geldiniz deyip başlıyordu Acun abi. Ve tahmin ediyorum yani üç saat, bazen dört saat değişiyor yani. Abi Survivor'da neden şampiyon olamadın? Hangi zalim sana engel oldu? Alparslan Sarıoğlu.
Ha bu arada kolumda da bunu unutmuşum denerken. Bu da he, sorun cevabını vereyim de Alparslan beni yazan arkadaşlar engel olmuştur yani. Engel derken <laughs> bu da benim e, bandanam arkadaşlar. Bu da eskimiş ya, bak ya bak. Boyaları çıkmış ya. Evet, bunu da şöyle koyayım da. Alparslan Sarıoğlu, teşekkür ettik soruya. Hüseyin İlhan sormuş. Abi yarışmada o kolyeyi nasıl unuttun, ne düşünüyordun o an? <laughs>
İsmail Baki kolyenin nerede olduğunu.
Bana bunu hep soruyorlar. O kolyeyi nasıl unuttun? O kolyeyi nasıl unuttun? O kolyeyi nasıl unuttun ulan diye. Çok duydum. İnanın iki buçuk üç ay siz de böyle aç kalın, vitaminsiz kalın. Neler unutursunuz neler. Yani orada beynim durdu arkadaşlar. Kal geldi açıkçası. Boynumdaymış, haberim yok ya. Ben ne yapacaktım diyorum. Ben neredeyim falan dedim kendi kendime. Maalesef öyle bir şey oldu. on yılın enlerine girdi yani. Acun abi de sağ olsun habire onu yayınlıyor. Ersin Korkut'u nereden tanıyorsun diye soru gelmiş. Afrail sormuş. Afrail, e, Ersin Korkut'u nereden tanıyorum? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tanıştık. E, B K M Kültür Merkezi'nde benim bir arkadaşım vardı. Orada e, bir mağaza vardı pasajda. Dedi ki ya dedi gel dedi e, Yılmaz Erdoğan'ın kuzeni Ersin var dedi. Şuradaki mağazada oturuyor dedi. Gel ona şaka yapalım dedi. Yılmaz Erdoğan gibi kandıralım dedi. Korkutalım dedi. Hani korkutalım derken kandıralım. Sonra tamam dedim ben. Tanımıyorum şimdi o zaman. Gittim. O da çay içiyor böyle, tamam mı? Arkası dönük mağazada. Aynen şu hareket. Ersin ne yapıyorsun lan burada dedim. Tamam mı? Ulan ne oluyor ya? Ne oluyor? Bana baktı. Bu, bu kim ya? Ne oluyor falan oldu. Öyle tanıştık. E, çok iyi çocuktur Ersin. Ben yirmi bir yıldır tanıyorum. Müthiş bir insandır. Çok severim. Oruç tutuluyor muydu? Ben bunu hep merak etmişimdir demiş Melih Güner. Ya arkadaşlar insaf. Zaten orada oruç tutmaktan beter durumdasın. Yani sen oruç tuttuğun zaman akşam iftar var, gece sahur var. Orada öyle bir şey yok. Yani ödülü kazanırsan belki bir saat iki saat karnın doyuyor. Ama akşamına yine birkaç saat sonra yine açsın. Yani oruç tutmaya zaten hacetin kalmıyor arkadaşlar. Çok zor çünkü. İnanın çok zor. Abi iki bin yirmide idolün diye demiş de yani biraz şey olmuş o soru tabii. İdolün kim Survivor iki bin yirmide? Kimi destekliyorsun veya kimin şampiyon olmasını istersin gibi bir soru diye düşünüyorum. Abdülkadir Gülşen. Yani arkadaşlar ben hani şu şampiyon olsun, bu şampiyon olsun Diyemem çünkü kısmet yani biraz da bu işler. Orada kendileri zaten başarmaya çalışıyor. Çok zor. Bir daha tekrarlıyorum. İnanın çok zor. Orada bu saate kadar kalan bütün yarışmacıları zaten tebrik etmek lazım. Hepsi benim gözümde bir şampiyon. Sizce kim olur? Mesela alta yorumlara yazın mesela. Niye herkes kokonat yiyor? Balık, yengeç, keçi falan yok mu? Ömer demiş bunu. Ömer. Zaten balık olsa balık tutabiliyorsun. <clears throat> Balık, yengeç falan bul- bulabilirsen benim zamanımda vardı. Ama şu andaki lokasyon farklı. Nehir kenarındalar. Bir şey bil, yani bilmiyorum şu anda. Ne yapıyorlar hani. Sanki e, geçen gördüm ya. Bir ağ atıyorlardı sanki. Bir şey yapıyorlardı nehire. Yengeç mesela bazen yakalayıp yiyorduk. Ne yapayım abi? Keçi falan yok mu diyor. Keçi yoktu. Bizim zamanımızda öyle şeyler yoktu. Televizyonda baktığımızda parkurlar çok kolay gibi. Gerçekten de öyle mi demiş Nurullah. Nurullah bir gidip göreceksin, zor mu kolay mı? Ya burada kolay gözüküyor. Televizyondan bakınca çok kolay gözüküyor. Ne var onda? Bir şey atamıyor ya. Evet atamıyor canım. <laughs> Ne var onda canım? Öyle değil arkadaşlar. Ya bir tane çekiç vardı tahtadan. Yani şöyle e, yılan gibi böyle enteresan bir şekli vardı. Ulan böyle atıyorsun, çekiç aşağı gidiyor. Yukarı atıyorsun, çekiç düz gidiyor. Biraz da oyunu oynuyorsun, olayı oynadıkça çözüyorsun. Ha, şöyle yaparsam daha iyi atarım. Böyle alttan şöyle gidersem. Ben mesela alttan sürünmelerde şimdi aklıma geldi. Acun abi de söyledi hep bana şeyden sonra, elendikten sonra. Ya senin o alttan sürünmelerde bir girdiğini aynı anda çıktığını görüyorduk dedi. En hızlı sendin dedi. Teşekkür ettim ben de. Eskiden komandoyduk. Aç Instagram'dan bak benim, bak bak fotoğrafıma bak. Bak sonra o, o yorum yap o fotoğrafın altına. Eh, geçti artık tabii o zamanlar. Evet yani kolay değil arkadaşlar. Göründüğü gibi. Survivor'da ünlüler takımında mıydın, gönüllüler takımında mıydın? Efe Özdemir sormuş. Evet cevabı burada. Ya, ya. Ahmet Tekdağ sormuş. Abi çok aşırı sıcak diyorlar. Oralar gerçekten de çok sıcak mıydı? Ya arkadaş hem çok sıcak oluyordu bazen de üşüyorduk yani. Böyle bir yağmur yağıyordu. Yağmur normal değil ya. Kocaman kocaman böyle damlacıklar vardı ya. Kafana düştüğü zaman kafanı yarıyor ya. <laughs> Böyle ben böyle bir yağmur görmedim ya. Harbi diyorum bak. Bir de bitmiyor. Saatlerce yağmur yağıyor. Tabii burada şimdi hani izlediğiniz zaman şey oluyor hani yağmuru biraz gösteriyor evet ama o biraz gösterdiği yağmur saatlerce sürüyor ya. İlginç bir iklim. Hiç kar yağmamış ama mesela Dominik'e. Çetin Kutsal, Survivor'da senaryo var mı, kurgu mu? Zaten otomatik olarak aç insan nereye dalaşacağını şaşırır yani. Bir onu düşün. Kamerayı falan unutuyorsun zaten. İnanın orada Acun abinin de dediği gibi M R ya. Resmen Survivor bir karakter M R'ı. Orada neyse çıkıyor ortaya genelde. Ha bazen böyle tabii Zorluklardan dolayı e, inanın çok ilginç duruma gelebiliyor insan. Kavga da edebiliyor falan ama ben tabii etmedim. Demek ki çok sabırlıymış. Mestan sormuş. En çok sevdiğin parkur oyunları hangisiydi abi? Benim en çok normal parkurları seviyordum. Deniz oyunlarını çok sevmiyordum. Havuz oyunlarını çok sevmiyordum. Ama normal parkurlarda alayını tokatlıyordum. İçinden geçiyordum. Kusura bakmasınlar, geçiyordum yani. Çok fazla yüzmeyi sevmiyorum. Küçükken altı yaşımda bir ölümden döndüğüm için e, hala o bende kalmış demek ki. Normal denize gittiğim zaman da ben çok fazla yüzmem yani. Biraz böyle ıslanırım. Biraz böyle yüzüyor gibi yaparım. Sonra gelirim güneşlenirim. Bizim Arda ile Azra da denizden çıkmaz. <laughs> Sabah girer, akşam çıkartırız yani. Bu arada Melih Arda'nın da kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. Bir yerden çıkabilir belki. Bir bakın. Melih Arda. Çok güzel videolar yapıyor Arda. Evet. Müslüm Gürses fan hesabı Instagram'dan sormuş. Gizli gizli adaya bir şey götürme şansınız var mıydı? Hani gizliden bir telefon falan diye sormuş. Keşke, hani öyle bir şey olmasına imkan yok arkadaşlar. Çünkü e, şortlarını, kıyafetlerini, tişörtlerini sana diyorlar ki her şeyini, normal kıyafetlerini çıkart, bunları giyiyorsun. Bütün her şeyini teslim alıyorlar. Saklıyorlar e, bir yerde. E, ve sen o şortla, tişörtle e, veya kapşonlu bir şey var ya, o öyle bir şey vardı, bir yağmurluk vardı. Onunla adaya gidiyorsun. Yani saklayacak bir şey bile, yerin bile yok yani. Cep mep falan yani şortun cebi var da şey yapıyorlar abi. Hani bakıyorlar yani, arama yapıyorlar. Survivor'la alakalı merak ettiklerinizi sorun demiştim Instagram'dan. Siz de bana bir sürü soru sordunuz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İsmail Baki kanalına destek olmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.